Şimdi
Bugün gördüğünüz gibi çok acı bir videoyla karşınızdayız.
Evet.
Hem yağmurun altındayız hem de ışığın altındayız. Yani bakın ışığa doğru tutsanız yağmur gözüküyor. Açıyor yavaş yavaş.
Ay.
Biz de ne yapacağız? Çok acı bir videoyla acı yiyeceğiz.
E, ketçap kasını kaybedersen ketçap
Kime ne çıkacak? Gördüğünüz gibi. Ketçapla şeftalili. Bakalım kime ketçap çıkar, kime şeftalili.
kası.
Şimdi ceza koyuyoruz. Kameraman söyle ne cezalar olsun. Ketçapla hangi cezayı yapsın?
hmm, ketçap falan hangi ceza yapsın?
Evet.
Şimdiden söyleyelim.
Yerde ördek yürüyüşü yapsın.
Ördek yürüyüş.
Tamam. Şey, şeftali çıkan.
Şeftali çıkan. <laughs> Onu ben bulamadım, siz düşünün.
Şeftali e, bence ben de unuttum. Ne olsun?
Ben unuttum. Ben de unuttum. Şeftali çıkan hiçbir şey yapmasın.
Evet. E, ona ceza
Bağırma da
Buldum, buldum.
versin.
Şeftali çıkan e, o bir ki, o kişi is- yanındaki kişi istediğini yaptırsın.
Evet, o güzel. Araba geçiyor.
Ama mesela duvar yere falan demek yok.
Ha, yamuk ama yok.
Söyleyeyim yani. Şınav çek demek de yok.
Evet arkadaşlar, yer ıslak çünkü.
Hadi bismillah.
O zaman alıyorum ben.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. İlk pembe. Ben çekeyim.
Evet.
Bakmayın içine.
Bakalım.
Ne çıktı? Kırmızı.
Ah!
Neydi kırmızı?
<laughs> Ketçap.
Şey daha ketçap olduğunu biliyorum da. Ördek yürüyüşü.
Ördek yürüyüşü.
<laughs> Ördek yürüyüşü yapıyor. Ben alayım şunu şurada.
<laughs> Ketçap tadı var mı?
Var bence.
Bildiğin ketçap mı?
Çok ketçaplı değil mi? Arkadaşlar böyle.
Atmak serbest mi?
Ha?
Ha?
Tutamıyorum. Çok ketçaplı.
Tamam, bir git bir kenara.
Bitti.
Şimdi bu çünkü arkadaşlar bakın.
Nereden nereye?
Nereden nereye?
Şimdi boyum.
Dur orada artık ceza da verme o kadar.
Şuradan.
Nerede yapacağız?
Bak şuradan.
Dur şurada yapayım.
Ha.
Orada ışık yok değil mi?
Tamam, şuradan.
Orası gel şuraya gel. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Buradan şuraya otların yanına
Yok artık.
Araba geçiyor.
kadar.
Araba geçsin.
Aha, araba zaten yağmuru gösterdi. Hadi hadi yavaş yavaş.
Ben oradaki bir şey yapamam ki, bacaklarım ağrıyor ya.
Bir tane ben alabilirim.
Hadi hadi hadi.
Yapamıyorum.
Ya ya arkadaşlar.
Yok bende yok.
O zaman başka ceza bulmamız lazım.
Başka ceza buldum, ben bunu yapamıyorum. Bacaklarım ağrıyor.
Ne yaptırsak?
Yedin mi?
Ot ye.
Tamam.
<laughs>
Söyle.
Ne yaptırsak ya?
Ee,
Hadi yaptır bak.
Dur lan, aklıma gelmiyor.
İzleyenler bekliyor.
evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada TikTok
Dur, dur.
Tamam, şey yap.
kanalımda da var.
Şınav çek beş tane. Hadi.
Ben bir tane zor çekiyorum.
Hadi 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 hadi.
Bak elini şöyle kıvır.
Bekle tut tamam ya. Kameraman tut.
yirmi şınav. yirmi şınav.
Hayır, beş. Aa, fikir değiştirdi.
Öyle.
Ördek yürüyüşü.
Arkadaşlar.
Ne yapalım?
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyoruz.
Hayır durdurmuyoruz. Efe hatta durduracağın zaman söylemiyorsun.
O zaman durdurun. Ha?
Durduracağın zaman söylemiyorsun.
Tamam. Hadi.
Buraya kadar gel.
<laughs> Evet, yarış zamanı. Diğer kurbağalar geçemiyor. Ve
Tamam.
Geçtim.
Harun kurbağası geçti.
Tamam. Tamam. Bağırma Efe.
Sıra bende.
Kameraman ver. Ne çıkacak?
Sıra bende.
Efe bakmadan. Bakmadan.
Ay severim.
Bakayım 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 kameraya göster.
Aa!
Şeftalili çıktı.
Şeftali neydi?
Şeftalili o kişi.
Ceza vereceğim ben sana istediğin cezayı.
Sen şimdi Harun'a istediğini yaptırabilirsin.
Ben yaptıracağım oğlum. Ona şeftali çıktı ya.
Hayır, o ödül oluyor ya.
Oğlum şeftali çıkan ceza oluyor.
Hayır.
Cezalı oluyor şeftali olan. Ş- ceza ya.
Aa!
Ceza ceza.
Ee.
Bir dakika arkadaşlar, biz bir konuyu çözüp geliyorum.
Şeftali ceza. Evet arkadaşlar, ben burayı yanlış okumuşum. Ketçap kaybedene, şeftali kazanana yazıyormuş.
O zaman ee, tamam.
Yani o var istediği cezaya verecek.
yirmi şınav çek.
Anan şuna çekme yok dedik başında.
Yok mu?
Evet, şınav çekmek yok.
Tamam. Ee, ne yaptırsak mesela?
Yoruldum ya.
At gibi koş. Kıtıdık kıtıdık de.
Oo. Ver bakalım.
Hayır var at gibi koşacaksın.
Oo.
<laughs> O kadar da değil.
Atlet abicim ne yapayım?
Hadi.
Araba geliyor, araba geliyor.
Arkadaşlar geliyor. Aa, araba. Arkadaşlar ne girmiş buraya. Bir de akşam arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Bir de akşam ne yapayım? Anam. Bir de arkadaşlar
Tamam arkadaşlar.
Tamam, tamam.
şu anda oho camda bekçiler yok, arabalar yok.
Harun sıra sende.
Hayır lan şurada var ya araba.
Bir de acı biraz belki camiye gideceğiz.
Arkadaşlar sonra bir tane daha video çekelim o zaman. Belki almaya gideceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Alabilirim ben.
Abiler selam.
Kameraya da gösterelim.
Aha gözüm üzerinde çekiyorum bakma lan. Aa şeftali.
Şeftalili.
Ya hayır.
Şimdi sen Efe'ye istediğini yaptırabilirsin.
Ay.
Bir daha bu ağaca sarıl. Sevgiliymiş gibi aşk aşağı ağaca. Ağaçla. Çabuk. Git sarıl ağaca. Ağacı öp. Sevgiliymiş gibi aşk. Aşk esa. Ağaçla. Hı.
Canım acıdı.
Tamam öpme.
Tamam, tamam.
Bunu mu vurdum?
Biz abi görecek. Hı.
Bunu vurdum. Arkadaşlar güzel bir şeydi neredeymiş bir aşkım.
Şimdi sıra Efe'de.
Güvenlik.
Evet Efe, hemen kameraya da göster.
Kırmızı.
Ketçaplı çıktı.
Ceza. Ördek yürüyüşü çabuk. Çabuk yap çabuk.
Hadi ördek yürüyüşü. Benim gittiğim yere kadar. Tadam.
Onun tuvaletimi mi yapıyorum lan ben?
Zıplayarak değil.
Zıplayarak.
Bu şekilde dur, bu şekilde yürüyerek.
Heh, tamam bitti.
He. Hı.
Aga.
Şimdi sıra Harun'da yine.
Aa tuttum.
Evet arkadaşlar, şeftalili çıktı.
Ya hayır, bu kadar da şanssızlık olmaz ya.
Bugün Efe'nin şanssızlığı demek ki. Evet Harun, Efe'ye ne yaptıracaksın?
<laughs> Git Recep abimin sinirine baş.
O zaman hepimizi kovalarsın sana.
Aynen.
Ağzı böyle.
Ne diyeyim? Ağaca tırman koş.
Git harcatma.
Ağaca tırmanmaya çalış abi ağaca. Soyuk ağaca.
Recep abinin gördüğünü düşünsene.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a. Ağaca sarıl demiyorum, ağaca tırman diyor.
Tamam ya, tırmanamıyor, gel.
Tırmanamıyor.
Sınırlamıyor ki.
O zaman
Aha buldum. Şimdi bak, bu ödül değil ceza olacak. Recep abinin çiçek saksısına al havuk kovayı, başka bir yere getir.
hayır, hayır, hayır,
Ne yapayım abicim bu? Tamam tamam.
Hayır ama o
Tamam öyle yok, tamam tamam öyle yok.
hayır. <laughs> Evet.
Bir.
şeftali.
Öyle bir şey yok, ikisini aynı anda aldım.
Güzel. İkisini de aynı anda aldım Efe'ye.
Al zaman bir tane.
Bir sen tutuyorsun. Eline bırak. Su eline. Al bir tane.
Bunu.
Evet.
Şeftali.
Ah.
Söyle.
Şeftali geldi. Harun'a istediğini yaptırabilirsin.
Şu delikleri çek bana.
He?
Ne?
Delikleri çek bana. Ben de sana eşlik edeceğim burada.
Ne diyor?
Erik dalı oynayacakmışsın.
Yok artık kendisi söylesin.
Hadi ben de ben de yapıyorum.
Hadi hadi. O da yapıyor.
Oynamam daha şimdi yemekten kalktı.
Hadi.
Elektriği açamıyorsun değil mi oradan?
Eğer <laughs> yapacaksın işte.
Tamam Efe, o zaman başka bir şey yaptır.
O sabah
Arkadaşlar bu videoda ikinci kez gizli bir ayrıntı yaptım. O ayrıntıları gören varsa yoruma yazsın. İki tane gizli bir ayrıntı yaptım.
lanet la. Hey! Bunu şunu yap.
Belki bir dahaki videoda açıklarsın Harun.
La.
He?
Belki bir dahaki videoda.
Bir daha yorumlara yazın bakalım. Açıklayacağım bir dahaki videoda.
Arkadaş, arkadaşlar bunu yaptı. La demiş benim aşkım.
La demiş mi?
Hadi hadi baba doğru.
Ne?
Hadi bak sen baba yanına kadar la demiş benim aşkım.
Le demiş mi? Ne diyorsun oğlum?
Aşkım aşkım.
Tamam.
La demiş.
Şimdi kim çekiyor? Efe, Harun. Evet Harun çek.
Hadi bakalım.
Ben çekiyorum.
Harun çek bakalım.
He.
Arkadaşlar.
Kameraya göster, şeftali arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şefkali ha.
Şeftali şeftali.
Aha inanmayanlara, inanmayanlara.
Aha. Kameraman içine niye sokuyor?
Arkadaşlar bu arada iftarda çekiyoruz.
İftardan sonra.
İftardan sonra.
Yani kimse oruç tutmuyor falan demesin.
İftardan sonra bir saat sonra.
Gördüğünüz gibi orucumuzu açtık. Karnım patlıyor.
Adopt. Adopt. Arkadaşlar bunu bu videoyu iki kanala açacağız.
Evet. Efe'ye istediğini yapabilirsin.
Bir Oyun T V, iki de Gece T V kanalına açacağız. Arkadaşlar bu arada TikTok kanallarımız var. Bu iki Kaya Harun.
Biri kardeşler elli beş elli beş, bununki de Kaya Harun.
Bir iki kardeşler.
Aşağı açıklama kısmına koyuyorum bakın.
Evet, açıklama kısmına koyuyoruz.
Arkadaşlar Kaya Harun'u takip etmiyorum.
La açıklama kısmına koyacağız, koyacağız salak.
Tamam. Görüşürüz, takip.
Benim sana cezam.
O yüzden TikTok'ta da takip ede
Aa zaten ha bu kısa bir yeri kalacak. Ona tırman.
Ta ama
Tırman lan tırman.
tıklayalım.
çarpılmam değil mi?
Ama çarpılırsın, bu incir ağacı.
Hayır ya şey. Düşmezse çarpılmaz. Düşerse çarpılır.
Ne yapacak?
Tırmanacak, ne yapacak başka? Yani tırmanacak gelip ha buraya oturacak.
Ha ama ben buraya nasıl tırmanayım?
Dur. Otur, oturtayım seni oraya. Tut kameraman.
Tamam otur. Arkadaşlar bir aşk mektubu gibi.
Mal ya.
<laughs> Hadi kaldır bunu.
Oğlum sen bana bir şey mi açıklamaya çalışıyorsun ha? Bana bir şey açıklamaya çalışıyor ha.
Ya hadi hadi.
Tahmin ettiğim şeyse
Ağzını sıkma.
anam.
Evet.
Arkadaşlar.
Anam.
<laughs> Arkadaşlar gidelim.
Tamam tamam, bence bunu boş verin, sen başka bir şey bu.
Attım.
Aha gelin. Ne yapıyor? Sen halk şeyleri. Dur.
Arkadaşlar çarpıldım ya.
Ya Efe bir sus, düştün mü?
Düştüm mü? Arkadaşlar ben buraya tırmandım.
Bak şimdi buldum buldum gel gel. Gel şimdi. Abinin arabasının önüne geç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu...
Küt diye bağır. Yusuf abinin arabasının önüne yat sonra.
Hayır. <laughs> Oha.
Hayır çok korkunç ya.
Oğlum zaten bu korku şeyi değil mi? Bekle be. Tamam hava arabanın önüne yat o zaman.
Araba
Bir arabanın önüne yat. Küt diye bağır. Arabanın önüne yat sonra.
Siz şunu bir tutun. Ben bir su içmeye gidip geliyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi orada şu an. Yatsana salak. Da yatsana yat. La sadece bağırmayacaksın, yatacaksın yatacaksın. La yatsana arabanın önüne, bir de arabanın önüne yatacaksın. Hadi bak on iki dakika oldu. La arabanın üstüne yatmayacağım. Arabanın yer, yere yatacaksın salak. Yere yat yere yere.
Allah'ım yarabbim ya şey gibi. Allah'ım yarabbim bir daha oynuyor ya yerde. Kalk gel, tamam kalk gel. Lan lupajelimiz niye yere düştü? Gel buraya gel. La tamam sus gel.
Oğlum beni cezayı ne oldu?
Evet. Şimdi sıra bizde, gözüküyor mu bilmiyorum ben. Evet kameramanımız gitti. Şu kamera bende gördüğünüz gibi canım sıkılıyor. Ne yapayım? Mecburen. Bende duracak kamera.
Arkadaş e, kameran gelecek mi?
Kameraman gelecek Allah'a şükür. Yerdeki bak şeyi var.
E. Oğlum kaç tane şey?
Tamam. Biri düştü zaten abone at. Arkadaşlar zaten bunda iki üç tane ancak kaldı. Biz de bunları kendi aramızda yiyeceğiz artık.
İki üç tane mi?
Tabii ne kadar kalacak oğlum aha.
Oğlum yetmez. Bir tane daha lazım.
Oğlum tamam daha. Aa daha üç tane kalmış. Gözüküyor hatta buradan biri.
Hadi bakayım.
Aa daha üç tane var.
Of. Yok la.
Dört tane var işte, dört.
Oh be yeter.
Evet. O zaman ikişer tane de bölüşüyoruz bakalım şansa. Bir tane daha var orada. Var mıymış iki tane daha? Ver birine. Dur hadi. Üç al şunu. Yok la ver birine. Üç tane almış çocuk eline. Bu dört tane de benim olsun daha kardeş payı olarak.
Aa, yarısını ben o zaman.
Ee, bir tane bana verin. Bir tane bana verin.
Ha bu da kameraman payı olsun. Üçer tane yiyeceğiz.
Bu sana
Hadi bakalım. Şansa bak bana üç tane şeftali geldi. Sen yedin lan, yürü git. Ketçaplı yedin bak çiğniyor. Yiyoruz. Üç tane ceza vereceğim sana. Sen bana iki tane ceza. Dur bir dakika. A S M R videosu mu yapacak?
<laughs> Mikrofonumuz yok daha.
Doğru.
A S M R videosu.
A S M R videosu için like atın.
Ya şapırdatmayın. İğrençsiniz.
Doğru düzgün ya.
Tamam mı?
Arkadaşlar size bir de bir şey söyleyeyim.
Aa. Aa.
Hani bir ay önce otuz üç tane şehidimiz olmuştu. İşte o şehitlerden biri de burada olmuştu.
Video.
Bakın Şehit Piyade Uzman Onbaşı Tayfun Paker.
Ne oldu?
Tayfun Paker Caddesi yazılı orada.
Evet. Tayfun Peker için like'lar atmayı unutmayın.
Like mı atsınlar, dua mı okusunlar?
Dua aslında.
Tam algılamıyor yağmurdan.
Evet, orada yazıyor gördüğünüz gibi.
Olsun arkadaşlar. Hepimiz bayrakları olmayan kişi işte ev, bayrak asmayanlar bayrak assın.
Yani ne yapıyorsun lan? Evet. Onun için yani dua ederseniz seviniriz. Kalk lan.
Bir dua ediyor işte.
Kalk kalk kalk. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Başka videoların gelmesi için like atın ve abone olun. Eğer eğer yirmi tane aboneye ulaşırsak benim bir tane hesabım vardı.
İlk like'ımız bir beş yüz falan olsun.
Harun Kayıcı ne yazın çıkar. Ona girin hemen.
yirmi tane hesabım var.
Bu hesabıma. yirmi altı abone vardı sekiz videoda. Ama ona devam etseydim şimdi Allah bilir YouTuber olmuştum. Sizce olmuş muydum? Ben olmuştum diye hayal ediyorum ama.
Oh.
Ama tablet bozuldu doğrusu. Devam edemedim çekmeye.
Efe'nin de kanalı vardı, onun da tableti kırıldı.
Onu da, yani orada en az beğenim on beğeni geliyordu.
Belki El Fatiha oldu.
En az. En az sekiz videomda en az on beğeni geliyor.
O zaman bu videoya kaç like bekliyoruz?
Bu video hem otuz like bekliyoruz hem de yirmi tane abone bekliyoruz.
Oha! Yüksel yüksel. Ben yüz abone.
Sus. Yani otuz tane like bekliyoruz ilk videomuz, ikinci videomuz olduğu için.
İlkten...
İkinci video bu.
Yo, bu birinci videomuz.
He, ilk videomuz. İlk videomuz olduğu için
Hı hı.
Arkadaşlar benim çok videom olduğu için.
biraz sus lan sus.
Ah.
Bu videonun ikinci serisini istiyorsanız beğenin.
Arkadaşlar ikinci videoda gördüğünüz gibi cami çok ıssız bir yerde. Gördüğünüz gibi bakın içeride ne ışık var ne bir şey. Eğer abone ve like gelirse camiye gireceğiz. Eğer bir daha onun üstüne abone ve like gelirse, yok tam burada dedim dediğim gibi otuz tane beğeni ve şey on tane işte yirmi tane abone gelirse camiye gireceğiz. O cami videosuna da elli tane beğeni yirmi tane abone gelirse onun arkasındaki tarlaya gireceğiz. Hadi gelin tarlayı şimdiden gösterelim size.
Alın o zaman siz gösterin, ben geliyorum.
Bakın şurada hemen caminin arkasında o
Şu
Gelin
tarafta da tarla var.
mavi
arkadaşlar ben gösteririm.
Hangisine gelelim? Sağ taraftakine mi hemen önündekine mi?
Ben gösteririm. Ben gösteririm
bilmiyorum.
Sus sus.
arkadaşlar.
Sağ taraftakine mi hemen önündekine mi? Yorumlara yazın.
Tamam zaman.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.